Ee, Boluspor, Bolu taraftarının
Boluspor yönetimi kahvaltıda basın mensupları ile bir araya geldi.
taraftar bu kulübün sahibi olarak bu kulübü yalnız bırakmayacaklar.
Sohbet havasında geçen kahvaltı programında basın mensupları ile Boluspor'a dair konular ve görüş alışverişi yapıldı.
Ben hemen
Boluspor Kulübü Basın Medya İletişim ve Akreditasyon Sorumlusu Kamuran Avcı'nın organizasyonunda düzenlenen kahvaltıya Boluspor Kulübü Başkanı Savaş Abak, Başkan Yardımcıları Hakan Özsoy ve Şahin Ertem ile Futbol Şube ve Transfer Komitesi üyeleri Mahmut Çimender ve Kaan Semercioğlu, Yönetim Kurulu üyesi Hilmi Uğurlu ve basın mensupları katıldı. Avcı, göreve geldikleri andan itibaren tesislerde bakım çalışmalarına başladıklarını dile getirdi.
çok zor bir süreçte, çok zor bir dönemde Boluspor'u teslim aldık. Buraya gelir gelmez ilk işimiz tesisleri gezmek oldu. Maalesef tesislerimizde çok ciddi inşaat, altyapı sıkıntılarımız var. İlk gün işe başladık. iki üç gündür de kulübümüze çok ciddi anlamda tadilat çalışmaları yapılıyor. Hem A takımımızın bulunduğu binada hem altyapı tesislerimizde çok ciddi sorunlarımız var. Bu iş bölümü içerisinde başkanın talimatıyla sadece bu işle ilgilenen arkadaşlar değil, otuz dört tane insan tamamıyla bu işle mücadele ediyor. Her birimizin ayrı iş kolu olmasına rağmen e, Başkan Bey'in özel talimatı altyapı ve sosyal tesislerimizin yaşanabilir hale getirmesiyle alakalı. Biz el birliğiyle onu yapmaya çalışıyoruz.
Kamuran Avcı, bilgi alışverişi içerisinde haberlerin yapılmasının daha sağlıklı olacağını işaret etti.
Medya ayağında ben şahsım adına, arkadaşlarım adına sizden de destek bekliyorum. Bu desteklerin başlıcaları şöyledir. Transfer komitesi bir transfer yapmaya çalışıyorken e, dedikodudan haberi almayıp paylaşmazsanız, bu süreçte bizim elimizi daraltmazsanız çok sevinirim. Bilgilerin doğruluğunu teyit ederseniz biz sizden bilgi saklaması yapmayacağız. Elbette size bilgileri paylaşacağız ama bir görüşme, bir planlama içindeyken e, futbolcunun ismi medyada çıktığı an farklı boyutlarla görüşmemiz devam ediyor. Fiyat artışı oluyor. İşte başka menajerler devreye giriyor, başka kulüpler devreye giriyor. Elimiz zorlaşıyor. Bu konuda da sizden cidden hassasiyet bekliyoruz. E, çünkü sonuçta biz Boluspor'un bir lirası bile zayi olsun istemeyiz. Yani onun için e, ince eleyip gerçekten süreci sık dokuyoruz.
Avcı, basın mensuplarının talep ve önerilerini de dikkate alacaklarını söyledi.
Röportajda profesyonel takımın süreci içerisinde e, tesislere girmemek gibi bir durum olmuş.
Ya birbirimizin kurallarına, birbirimizin sınırlarına saygı göstereceğiz. Taleplerinizi bize iletirsiniz. Biz sizin talepleriniz doğrultusunda planlama yaparız. Elbet profesyonel takımda futbolcular, hocaların, hocanın isteği doğrultusunda röportaj dönemlerimiz olur. Biz o konuda elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Orada basını tabii ki ekarte etmeden, basınla beraber. Çünkü bizim sokaktaki sözümüz, sesimiz sizsiniz. Bu denli sizden de destek, yardım bekliyoruz. Nasıl bu insanlar bu kulübün içine biz başarılı olmak için geldiysek, var olan sıkıntıları bile bile göğüs germeye çalışıyorsak, siz de bu süreçte Boluspor sevdasıyla elinizden geleni yapacaksınız. Ona da inanıyorum. Bu denli bir hassasiyet göstermenizi rica ediyorum.